Herkese merhaba. Bu bölümde araştırmacı yazar Hasan Başar'ın Babayasa adını verdiği oldukça radikal bir yönetim sistemi önerisini ele alacağız. Aslında bu yazarın kitabında ortaya koyduğu fikirlerin bir özeti. Mevcut sisteme yepyeni bir alternatif sunuyor. Peki nedir bu Babayasa? Gelin şimdi hep birlikte detaylarına bakalım. İşte Hasan Başar kitabına tam da bu çarpıcı iddiayla başlıyor. Aslında bu cümle Babayasa önerisinin de çıkış noktası, yani temel problemi özetliyor. Yazar diyor ki, bugünkü sistem oy verenlere değil, perde arkasındaki gizli finansörlere hizmet ediyor. Peki bu teşhisin detayları neler? Gelin bir bakalım. Evet, teşhis çürümüş bir sistem. Peki yazar mevcut siyasi yapı için neden bu kadar ağır bir ifade kullanıyor? Gelin şimdi onun argümanlarına bakalım. Ona göre sorun iki katmanlı. Birincisi sistemin temelleri, ikincisi ise o temellerin üzerinde işleyen ve bizim pek de görmediğimiz çarklar. İşte yazarın ilk ve en temel argümanı bu. Diyor ki, devletin bugünkü yasal çerçevesi aslında gayrimeşru. Neden mi? Çünkü temel taşları olan bin dokuz yüz altmış bir ve bin dokuz yüz seksen iki anayasaları askeri darbelerin bir sonucu. Yani en baştan temelin sakat olduğunu iddia ediyor. E bu mantıkla bakınca da sakat bir temel üzerine sağlam bir bina inşa edemezsiniz, değil mi? Dolayısıyla o temelden çıkan hiçbir yasa da tam anlamıyla meşru olamaz diyor. Peki temeller böyle. Şimdi gelelim teşhisin ikinci ve belki de daha da çarpıcı kısmına, yani sorunların gizli kaynaklarına. Yazar burada buzdağının görünmeyen kısmına, yani biz seçmenlerin farkında olmadığı gizli güçlere işaret ediyor. Yazarın teorisi işte bu dört adımlık döngü üzerine kurulu. Her şey diyor seçimlerden önce yapılan gizli anlaşmalarla başlıyor. Güçlü lobiler, yani yazarın tabiriyle mafyalar, siyasi liderleri fonluyor. Karşılığında ne mi istiyorlar? Tabii ki kendi lehlerine yasalar ve ihaleler. Sonra seçim oluyor, halk oyunu kullanıyor ama seçilenler kime hizmet ediyor? Kendilerini finanse edenlere. Peki bu çark nasıl dönüyor da biz fark etmiyoruz? İşte dördüncü adımda bu. Medya, yapay gündemlerle halkın dikkatini başka yerlere çekiyor. Yazarın iddiası çok net. Seçimi oyu veren değil, parayı veren kazanıyor. Peki tamam, teşhis bu. Yazarın bu çürümüş dediği sisteme karşı bir çözümü var mı? Elbette var. İşte burada Babayasa adını verdiği yepyeni bir modelle karşılaşıyoruz. Doğrudan yönetim. İki sistem arasındaki farklar gerçekten de siyahla beyaz kadar keskin. Bir yanda bildiğimiz temsili demokrasi var, diğer yanda Baba Yasa'nın önerdiği doğrudan demokrasi. Yani ne oluyor? Siyasi partiler denklemden çıkıyor, yerine doğrudan vatandaş katılımı geliyor. Kapalı kapılar ardında dönen finansman işleri bitiyor, onun yerine blok zincir teknolojisiyle tam bir şeffaflık geliyor. Ve en önemlisi, kararları artık siyasetçiler değil, yazarın tanımıyla nitelikli vatandaşlar alıyor.
Peki bu radikal şeffaflık nasıl sağlanacak? İşte burada işin içine teknoloji giriyor, blok zincir. Hani şu kripto paralardan aşina olduğumuz teknoloji. Fikir şu: oylama, yasa yapımı, kamu harcamaları, aklınıza gelen her siyasi süreç, herkesin görebileceği asla değiştirilemeyecek bir dijital deftere kaydediliyor. Böylece ne oluyor? Siyasi partiler gibi aracılara ihtiyaç kalmıyor. Her şey ortada. Yazara göre doğrudan demokrasinin anahtarı tam da bu teknoloji. Tabii ki herkesin interneti var mı ya güvenlik gibi sorular akla geliyor ama yazarın vizyonunda bu teknoloji sistemin kalbini oluşturuyor. Babayasa sadece yönetim sistemini değil, oyunun kurallarını da baştan yazıyor. Hem bizler, yani seçmenler için, hem de seçilenler için. Şimdi gelin bu yeni ve oldukça radikal kurallara bir bakalım. İşte geldik önerinin belki de en çok tartışılacak en radikal kısmına. Yazar diyor ki oy kullanmak bir hak ama aynı zamanda bir sorumluluktur. Bu yüzden de bir seçmen yeterlilik sınavı öneriyor. Aldığınız puana göre siyasi katılım seviyeniz belirleniyor. Mesela yetmiş üstü alanlar her şeye katılabiliyorken ellinin altında kalanlar seçmen kütüğünden çıkarılıyor. Yazarın buradaki amacı belli, daha bilinçli bir seçmen kitlesi oluşturmak. Ama tabii bu durum herkesin bir oyu olmalı ilkesi ve eşitlik gibi konularda çok büyük bir tartışma başlatır, orası kesin. Kurallar sadece seçmen için değil elbette. Asıl sıkı kurallar seçilecekler için geliyor. Milletvekili mi olmak istiyorsunuz? Öyleyse yaş, eğitim, ikamet ve en az yetmiş puanlık sınav notu gibi bir dizi şartı karşılamak zorundasınız. Ama durun, en ilginci bu değil. En çarpıcı olanı şu, adaylar noter onaylı bir hizmet teminat sözleşmesi imzalıyorlar. Yani, yani seçim vaatleri artık boş laf olmaktan çıkıyor, yasal birer taahhüde dönüşüyor. Vaadini yerine getiremezsen bunun hukuki bir sonucu oluyor. İşte bu, liyakat ve hesap verebilirlik adına atılmış çok net bir adım. Peki, diyelim ki bu sistem kuruldu. Yasalar nasıl yapılacak? Süreç oldukça ilginç. İlk olarak bir uzmanlar meclisi yasa taslaklarını hazırlıyor. Ama iş burada bitmiyor. Hazırlanan taslak blok zincir platformu üzerinden sınavdan yeterli puanı alan vatandaşların önüne geliyor. Vatandaşlar on gün boyunca bu taslağı inceliyor, yorumlarını yapıyor, elektronik imzalarıyla görüş bildiriyor, sonunda taslak bu geri bildirimlere göre güncellenip yasalaşıyor. Yani son sözü uzmanlar değil, doğrudan halk söylüyor. İşte bu doğrudan demokrasinin ta kendisi. Tamam, fikir kulağa ilginç geliyor ama böyle devasa bir sistem değişikliği nasıl yapılacak? Hayalden ibaret mi? Yazar buna da bir cevap veriyor ve baba yasaya geçiş için oldukça detaylı, aşamalı bir eylem planı sunuyor.
Yazarın yol haritası öyle hadi yarın devrim yapalım demiyor. Tam tersine adım adım organik bir büyüme öngörüyor. Her şey bir farkındalık kampanyasıyla başlıyor. Sonra bu fikri benimseyen ve sınavı geçen nitelikli seçmenler kendi aralarında örgütleniyor. Bu çekirdek kitle oluştuktan sonra hem mevcut yasalara karşı davalar açılıyor hem de bir yandan projenin blok zincir altyapısı geliştiriliyor. Dernekler kurularak ülkenin dört bir yanına yayılıyor ve en sonunda yeterli gücü ulaşıldığında anayasa değişikliği için bir referandum hedefleniyor. Gördüğünüz gibi tabandan tavana doğru ilerleyen bir plan. Peki, diyelim ki bütün bu plan işledi ve Babayasa hayata geçti. Yazar beş yıl sonra nasıl bir Türkiye tablosu çiziyor? Gelin onun vizyonuna hızlıca bir göz atalım. İlk ve en iddialı vaat bu. Blok zincir sayesinde her şey şeffaf olacağı için yazar yolsuzluğun tam yüzde doksan oranında azalacağını öngörüyor. İnanılmaz bir rakam. Ekonomide ise liyakat sistemi devreye gireceği, yani işi ehline verileceği için işsizlik oranının yüzde dörde kadar düşeceğini tahmin ediyor. Ve belki de en önemlisi, yazarın vizyonunda tam üç milyon nitelikli vatandaş o blok zincir platformu üzerinden yönetime aktif olarak katılıyor. Yani ülke üç milyon kişi tarafından yönetiliyor. Peki tüm bu anlatılanlar tamamen ütopik bir hayal mi, yoksa geleceğin demokrasisi gerçekten böyle bir şey olabilir mi? Bitirirken gelin Babayasa önerisinin dünyadaki benzerlerine bir bakalım. Yani bu fikirler ilk defa mı ortaya atılıyor? Aslında yazar bu fikirlerin bir kısmının zaten dünyanın farklı yerlerinde uygulandığını söylüyor. Bakın, mesela İsviçre, yüz yetmiş beş yılı aşkın bir süredir referandumlarla, yani doğrudan halk oylamasıyla yönetiliyor. Estonya yirmi yılı aşkın süredir e-oylama sistemini başarıyla kullanıyor. Tayvan, dijital platformlar üzerinden halkın politika yapım sürecine katılımını sağlıyor. Yani Babayasa'nın temel taşlarını oluşturan fikirlerin bazıları zaten pratikte denenmiş ve işe yaramış. Ve bu noktada sizi üzerinde düşünmeye davet eden o büyük soruyla baş başa bırakıyoruz. Teknolojiyle güçlendirilmiş, vatandaşın doğrudan katıldığı bir yönetim modeli, geleceğin standardı haline gelebilir mi? Hasan Başar'ın Babayasa önerisi, bu soruya verilmiş iddialı, radikal ve kesinlikle kışkırtıcı bir cevap niteliğinde. Bu vizyonun ne kadarının gerçeğe dönüşebileceğini ise bize zaman gösterecek.